Arkadaşlar merhaba. TERA Yatırım Menkul Değerlerin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, net borçtan başlayalım. Ama burada gördüğünüz her şey çeyreklik arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Net borçtan başlıyoruz. Bir önceki çeyrek 732 milyon borç varmış. Şu anda 1 milyar 1 milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş, ona bakalım. Yok, reel anlamda düşmüş. Çünkü şirketin öz kaynakları artmış. Ama hala ciddi bir borçta arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ben %50'yi geçince sıkıntı sayıyorum. Yani ben öyle sayıyorum. Bu %74, haberiniz olsun. Nakit akışları negatif. Bu neden kaynaklanır? Birincisi arkadaşlar, kar yaparsın, veresiye satarsın yani. Kar kasaya girmez. İkincisi, yaptığın işler fiktif. Yaptığın kar. Fiktif, kağıt üzerinde yeniden değerlendirme gibi ya da herhangi bir hisse alırsın, hisse prim yapar, realize olmasın onun gibi. Yaptığın karlar fiktif kasaya girmediği için nakit akışları olumsuz olur. Burada da öyle bir şey var. Büyük ihtimalle herhangi bir şirketin hissesini almıştır. O da yukarı doğru rally yapmıştır. Ancak realize olmadığı zaman kasaya kara girmez kasaya. Bu nedenle nakit akışları negatif olur arkadaşlar. Şu anda nakit akışı negatif. Hem de ciddi oranda artmış yani negatiflik. 1 milyar 150 milyonmuş. Şu anda 1 milyar 798, yani artarak devam ediyor nakit akıştaki negatiflik arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Yani yatırım ne yapabilir ki? Şube mube açabilir. Şu anda gözükmüyor. Bütün dışına çıkan ciddi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. Net yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek 367 milyon artı değilmiş. Şu anda yine 367 milyon artı da değişen bir şey yok. O da öz kaynakların %27'sine denk geliyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumlu etkisi olur. Evet, ben etkinlikleri beğenmedim yani işin doğrusu, onu söyleyeyim. Sıra geldi faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış. Evvela şu son 4 çeyreğe bakalım. Sonra da şuraya bakalım ne görüyoruz. Mesela 3'leri karşılaştırırsak 154'ten 92'ye gerilemiş. 419 353'e gerilemiş. 914 307'ye gerilemiş, değil mi? Belli ki geçen senekinden iyi değil. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla 170.97 hasılat yaparken şu anda bu oran 36'ya inmiş. Bir önceki çeyrek 307'ymiş. Her iki çeyrekten de oldukça kötü bir performans sergilemiş.
FAVÖK'a bakarsak FAVÖK 6.29'dan eksi FAVÖK'a dönüşmüş. Yani şirket kendi yaptığı aracılık kurumla işlemlerinden kar elde edememiş. Bilakis zarar etmiş arkadaşlar. Bu onu söylüyor bize. Bir önceki çeyrekte 5.40'mış. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş. Gelelim net kara. Evet, net kar bir önceki çeyrek eksi 6.17'ymiş. Bir yıl önceki. Bir önceki çeyrek de eksi 4.75'miş. Şu anda 44.70'e çıkmış. Yani arkadaşlar FAVÖK eksi ise zaten değil mi? Net kar da artı ise o zaman faaliyet dışı gelir. Zaten şirkette faaliyet dışı, kendi faaliyetleriyle ilgili olmayan bir yerden para kazanmış. Bir de yatırım faaliyetlerinden para kazanmış sevgili arkadaşlar. Yani bunlar kalıcı değil, geçici. Size onu söyleyeyim yani. Geçici, bu sürdürülebilir değil arkadaşlar. Onu bir sefer söyleyeyim. Ama yine de net kar olumlu olmuş. Bir şekilde halletmiş yani, öyle diyelim. Sürdürülebilir olmasa da. Öz kaynak büyümesi bir önceki çeyrek 7.22'ymiş. Bir yıl öncesi bunlar enflasyon muhasebesi yapmadı arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bakayım yapmışlar mı? Yapmışlar arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte 7.22, bir yıl öncesinde 58'miş. Şu anda da 49. Bu bir önceki çeyrekte bir hayli iyi, bir yıl öncekinden de hafif geride. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllıkta geçen yıl öz kaynaklar %115 büyürken şu anda bu oran 177'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrek 118'miş. Bu her iki çeyrekten de olumlu olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksi FK'daymış. Yokmuş. Şu anda 13.80. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.88'miş. Şu anda 4.16, en düşüğün 2.21 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de arkadaşlar 11.87, oldukça yüksek. Benim FK'mda bu. Bunun ideali 1.85, 2'ye kadar tolere edilebilir. Onun dışındaki şey yüksek arkadaşlar. Halka açıklık oranı 31.40. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para 1 milyar 761 milyon. Tabii çok düşük değilse birden fırlayınca bu da yukarı gitti arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 43.94 zirvesi, zirvesinden %18.98 aşağıda. Şu anda dün kapanış itibariyle 35.60'mış. Bilançosu geldiğinde de 36.14'müş. Yani %1,5 kaybetmiş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Geçen yıl bilanço geldiğinde 16.90'mış. Oradan bu yana da %110 prim yapmış. Buradan alan para kazanmış. 2024'te %12.95'miş. Oradan alan para kazanmış. Yani şirketi aslında zirvesinden ve bu en son çeyrekten hariç nereden alırsa alsın yatırımcı para kazanmış.
Şimdi geleceğiz arkadaşlar, şirkete bir değer biçeceğiz. Bunu soyut olarak yapacağız. Yoksa gidip malını mülkünü saymayacağız. Bunu zaten kendisi yapıyor. Bak diyor ki benim bir lotumun değeri 8.56. Bunu yapmış yani bize gerek yok. Ama biz şirketin getirisiyle alternatif getiri yani faiz ve enflasyon getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçeceğiz. Öncelikle bu geçmiş bilançoda değer biçeceğiz. Sonra da geleceğe simüle edeceğiz. Bu geçmişte kaldı zaten, bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar eğer her şey böyle gitseydi defter değeri 8.56, onu yıllık büyümeyle çoğaltsaydık %177 oranında bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız 15 lira 16 kuruş olacaktı. Bunun için şirkete şu anki fiyatı 36'yı söylemiyor. Şu anki fiyatı dün kapanış 35.60 veriyorsunuz. Bunu da götürüp faize yatırırsanız yıllık 19 lira 22 kuruş para kazanacaksınız. Dolayısıyla alternatif getiri şu koşullarda şirketin getirisinin 1.27 katı. Bunun dengede olması için ya şirket 225 büyüyecekti yıllık, biraz daha büyüyecekti ki, değil mi? Şu büyümemizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin getirisi artacaktı. Faiz getirisi de eşit olacaktı. 35-60'da anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Ama böyle bir şey olmamış değil mi? O zaman bu geçmiş veriyle fiyat 28 lira olsaydı bakalım o zaman ne diyecektik? Yine şirketin getirisi sabit ama faiz getirisi azalacaktı bu kez 28'in. Denge noktası olacaktı. Pata durumu 28.07'de doğru diyecektik. Hangi koşul gerçekleşmiş? %225 gerçekleşmiş mi? Hayır. O zaman 28.07 bu bilançonun değeriydi. Bu bilançonun. Demek ki bu bilançodan oldukça yüksek. Bir de geleceği biz ölçeceğiz. Sevgili arkadaşlar, geleceği nasıl simüle ediyoruz? Elimizde veriler var. Elimizdeki hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak verisi, bütün bunların hepsini harmanladığımızda biz geleceği tahmin ediyoruz. Excel tahmin ediyor daha doğrusu. Excel eğilimlere bakıp ondan sonra. Evvela biz ne kadar yanılmışız ona bakalım. Ben 6.85 defter değeri bekliyormuşum ama şirket 8.56 gelmiş. Benim beklentimden %25 yokla bir oranında yukarıda bir seyir izlemiş. Ben de bu kadar yanılmışım. Evet, şimdi geleceğiz şimdiki tahminlerimize. Defter değeri 8.56. Ben 10-12 yine bekliyorum.
Bakalım daha yine daha fazla mı gelecek, eksik mi gelecek onu da göreceğiz. Çeyreklik büyüme 44.26. Ben 18.23'e gerileyeceğini düşünüyorum. Yine tekrar bir şov yapmazsa fiyatı 35.60, benim bulduğum değer 12 lira arkadaşlar. Ya nasıl oldu bir önceki çeyrek 28'den 12'ye düşürdün? Değil mi? Arkadaşlar ben düşürmedim. Bu tamamen şununla alakalı. Şu bölüm büyümelerle alakalı. Eğer sen ne kadar çok büyürsen sana rütbe takıyorlar. Az büyürsen de rütbelerini söküyorlar. Bu gelecek Excel hesaplamış ama yine şirket bir şov yapabilir dediğim gibi. Aksine yine herhangi bir faaliyet dışı gelirden kar elde edebilir. Onu ben de bilmiyorum. Çünkü faaliyetlerinden zarar etmiş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Benim bulduğum değer bu. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatın nereye gideceğiyle ilgili herhangi bir fikrim de yok. Ben şunu iddia edemem. 35-60'tan 70'e gitmez, 170'e gitmez. Öyle bir şey söylemiyorum. Bak ben asla öyle bir şey söylemiyorum. Ocakta bir şey vardı, onu söndürdüm, taştı çünkü. Evet arkadaşlar. Ben öyle bir şey söylemiyorum. Bak ben gitmez demem. Fiyatlar gider ya yukarı. Ben asla gitmez demem. Etmez derim, etmez. Etmez ama gider mi? Evet gider. O 1 liradan 1000 liraya giden hisseler gördük biz. Gider mi? Gider. <clears throat> Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum. Onu traderler yapıyor. Onlar da çiziyorlar, müziyorlar. Para kazanıyorlarsa onlara da anasının ak sütü gibi helal olsun. Ben kısa vadeli al satçı değilim. Yatırımcıyım ben. Değer yatırımcısı. Değer yatırımı da fiyat oynamaz, değere oynar. Ve değerinin üstündeki hiçbir şey de almaz. Bu da bana göre gelecekteki değerinin üstünde. Bu nedenle ben buna olmamış diyorum. Ama fiyat da gitmez demiyorum. Bakın. Öyle bir şey asla demiyorum arkadaşlar. Şimdi ben kendi fikrimi söylüyorum. Benim fikrim bu. Hisse biraz önce baktım %5 de yukarıda. Beni de ilgilendirmiyor. Hissenin nereye gitti. Öyle söyleyeyim. Ben değerin üstünde hiçbir şey yatırım yapmam. Bu da haddini aşmış. En sonunda bir yerde buna dur diyecek bir sebep çıkacak sevgili arkadaşlar. Ben kendi fikrimi söyledim. Kimseye al, sat, tut demiyorum. İsteyen istediği yerde istediği isteği alıp satabilir. Sevgili arkadaşlar, bunda özgürsünüz. Belki de bilmediğiniz, benim bilmediğim başka şeyler vardır ve siz haklısınızdır. Onu da söyleyeyim. Belki faaliyet raporunu okumuşsunuzdur. Belki de bilginiz vardır. Yine şov yapacak durumda. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ben olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.